Herkese merhaba. Ee, Bu videoda sizlere son zamanlarda adını çok duyduğumuz aba terapi konusundan bahsedeceğim. Ee, Ülkemizde son zamanlarda bazı kurum ve kuruluşlar tarafından özellikle aba terapi ismi çok fazla kullanılmaya başlandı. Ee, Hatta iş öyle bir noktaya geldi ki bazı doktorlar tarafından e, otizm tanısı konduktan sonra çocuk aba terapi almalı şeklinde e, konuşulmaya bile başlandı. Peki ne demek bu aba terapi? Önce İngilizcesiyle Türkçesini karşılaştıralım. İngilizcesi e, A B A, yani İngilizce harflerin kısaltılışı e, Applied Behavioral Analysis, yani Türkçe'de uygulamalı davranış analizi demek. Uygulamalı davranış analizini ise U D A diye kısaltırız. Yani A B A eşittir U D A demektir. E, U D A ise çok kısa özetlemek gerekirse arzu edilen öğrenmelerin sağlanması için çevredeki olayların sistemli bir biçimde düzenlenmesidir. Uygulamalı davranış analizi içinde yüzlerce öğretim tekniği yer alır. Yani aslında A B A eşittir U D A tek başına bir yöntem değildir. Özel eğitimin ana teması da uygulamalı davranış analizi üzerine kuruludur. Biz özel eğitim mezunlarının lisans eğitiminde aldığımız birçok dersinde içeriği. Yani aslında çocuk, Amerika'da çocuk aba terapi almalı derken özel eğitim almalı demiş olurlar. Bunu bir kere netleştirelim. Başka bir ifadeyle aslında bütün rehabilitasyon merkezlerinde zaten aba terapi uygulanıyor diyebiliriz. Yani Amerika'da bizdeki gibi özel eğitim merkezleri gibi bir sistem olmadığı için orada eyaletler, hani otizm tanısı çocuğa konduktan sonra birçok eyalette sigorta kapsamında özel eğitim karşılanıyor. Orada da özel eğitim demek eşittir A B A terapi demek. Yani bunu biraz böyle algılamak gerekiyor. Türkiye'de maalesef kavramlar yanlış kullanılıyor. E, aba terapi almalı derken doktor aslında yoğun eğitim almalıyı kastediyor. Şimdi o kısma gelelim. Evet, rehabilitasyon merkezlerinde de aba terapi, yani özel eğitim yapılıyor ama e, yoğun olarak bu yapılmıyor. Haftada iki seans yapılıyor. Peki Türkiye'de biz aba terapi yapıyoruz diyen kurumların farkı ne? Yoğun eğitim vermeleri. Aslında demeleri gerekiyor ki biz yoğun bir özel eğitim programı uyguluyoruz. Peki bunun Türkçe isimleri yok mu? Var. Ee, örneğin benim yıllardır eğitimini verdiğim yine erken yoğun davranışsal eğitim. Bu ismi kullanabilirler. Buna benzer isimler kullanabilirler. Eyde, U D A temelli, ayrık denemelerle öğretime dayanan yoğun bir eğitim programıdır. Mesela bu ismi kullanabilir. Evet, aba terapi diyen kurumlar yoğun ve sistematik bir eğitim veriyorlar. Bu doğru. Ancak kullanılan isim, sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz. Ee, sanki uzaydan gelen farklı bir şeymiş gibi, farklı bir şey yapılıyormuş gibi görülüyor. Ee, bu da bilgi kirliliğinin daha da artmasına yol açıyor maalesef. Ee, bilgi kirliliği gerçekten sıkıntılı bir durum. Çünkü e, mesela aba terapi eğitimleri veriliyor Türkiye'de bu isimlerle. Ee, mesela on yıllık özel eğitimci arkadaşım beni arıyor. İşte hocam şu eğitimi var, katılalım mı diye. Ee, ben de diyorum ki yani e, bizler lisans eğitimimizde davranış değiştirme, pekiştirme tarifeleri, etkinlik çizelgeleri, Bunun gibi aba terapi eğitimlerinde anlatılan birçok konuyu zaten lisans eğitiminde öğrenmiş, yıllardır alanda uygulayan insanlarız. Peki bu eğitimler kimler için? Bu eğitimler daha çok özel sektörde alan dışı olarak çalışan arkadaşlara hitap ediyor. Yani bu eğitimler tabii ki çok değerli, yapılsın. Ben de yapıyorum ama erken yoğun davranışsal eğitim ismiyle tabii ki yapıyorum. E, katılımcıların çoğu dediğim gibi özel sektörde çalışan okul öncesi öğretmenleri, çocuk gelişim mezunları, sertifikalı sınıf öğretmenleri, psikoloji mezunları. Peki özel eğitimci bu eğitimlere katılamaz mı? Tabii ki katılabilir. Kendini tazelemek ister, yenilemek ister, daha da geliştirmek ister, katılabilir. Benim karşı olduğum nokta isim konusu. Türkiye'de yaşıyorsak isimlerin bence Türkçesi varken doğru isimlerin, doğru ifadelerin kullanılması bilgi kirliliğinin de önüne geçecek. Bir de son zamanlarda şöyle bir bilgi kirliliği oluşmaya başladı. İşte aba terapi çocuğa işkencedir, masa başı eğitim yanlıştır. Bu şekilde ifadeler var. Çoğunluk değiller ama bu şekilde düşünen insanlar var. Tabii bu insanlar yanlış örnekler gördüler ve yanlış biliyorlar muhtemelen konuyu. Doğruları anlatmak lazım. Bir kere aba terapi neydi? Özel eğitim. O zaman neyi eleştiriyorlar? Özel eğitim eleştiriyorlar. Yani kulağa bile aslında ne kadar tuhaf. Yani sanki bizim elimizde bir elimizde bir kırbaç var, <laughs> bir elimizde çikolata var. Yapacaksın, yapmak zorundasın diye kırbaçlayıp işte yaparsa çikolata. Yani e, böyle bir şey yok. Tabii şunu anlamak gerekiyor. Şimdi normal gelişim gösteren çocukta içsel motivasyon var. Nedir bu? Büyüme arzusu, başarma arzusu. Ben bunu yapabildim, bak baba, anne, öğretmenim, bunu ben yaptım, değil mi? Bunu göstermek ister, başarmak ister. Maalesef otizm çocukların büyük bir bölümünde ise böyle bir içsel motivasyon yok. Dolayısıyla ona öğretmeye çalıştığınız konular çocuğun umurunda değil. O zaman dışarıdan bir motivasyon sistemi olması gerekiyor. Şimdi bu ödül ceza sistemi olarak bakılıp eleştirildiği için bunu kısaca açıklayayım. Bu pekiştireçler her çocukta kullanılacak diye bir konu yok zaten. Yani çocuk öğreniyorsa konuları, görevlerini yerine getiriyorsa zaten kullanmayız ama bazı çocuklarda ihtiyaç olduğunu söyledik az önce. Dolayısıyla bu pekiştireçler de illa kraker, çikolata gibi yiyecek içecek olmak zorunda değil. Yani çok çeşitli sosyal ödüller olabilir, tablet bilgisayarı kullanabilirsiniz, takıntılarını bile kullanabilirsiniz. Yiyecekleri de içecekleri de ihtiyacı olan çocukta kullanılabilir. Ama burada daha çok ceza konusu eleştiriliyor. Şimdi biz özel eğitimde zaten ikinci tür cezayı kullanıyoruz. Yani birinci tür ceza dediğimiz fiziksel bir şiddet, temas, hakaret, bunlar zaten normal eğitimde de özel eğitimde de yeri yok. İkinci tür cezada ise bir kere son çare başvuruyoruz zaten pekiştirme sistemleri. Yani öyle bir ders yapalım ki ikinci tür cezaya bile gerek kalmasın. Buna rağmen bazı çocuklarda bazı durumlarda kalabilir. Böyle durumlarda ise en ılımlıdan başlayarak ikinci tür ceza yöntemlerini kullanırız. Bu nedir? Görmezden gelme gibi, sönme gibi yöntemlerle, ayrımlı pekiştirme gibi yöntemlerle başlarız.
En az ılımlı olan yöntemimiz ise tepkinin bedeli ya da aşırı düzeltme gibi yöntemler. Yani aşırı düzeltme olarak en alt sınırda baktığımızda çocuğun örneğin topları dağıttığında ona geri toplatılması veya daha fazlasının toplatılması gibi örnekler. Yani böyle akla bir kırbaç, bir ceza, böyle bir şey zaten yok özel eğitimde. Bunları gördüyseniz, yani birinci tür ceza gördüyseniz bu kullanan kişinin yanlışlığı. Yani şunu söyleyebilirim. Meslek hayatımda birçok öğrencide, yıllarca çalıştığım birçok öğrencide hiç ikinci tür ceza kullanmadığım çok sayıda çocuk olmuştur. Bir diğer konu da masa başı çalışmaya gelen eleştirilerdi. Şimdi bundan bahsedelim. Ben hep şunu söylüyorum, otizm çocuklar için özellikle sıfır üç yaş aralığında oyun temelli, ilişki temelli, etkileşim temelli yöntemler var. Bunların çalışılmasını söylüyorum. Yani sıfır üç yaş aralığında ağır otizm de olsa, hafif otizm de olsa ilişki temelli, etkileşim temelli çalışıyoruz. üç yaşından sonra ise eğer çocuk ağır otizmli ise artık yoğun bir eğitim sürecinin başlaması gerekmektedir. Bu çocukla artık eşleme, sınıflama, taklit, alıcı dil, ifade edici dil gibi birçok becerinin çalışılması gerekmektedir. Diğer taraftan hafif otizm çocuklarda ise yine bu becerilerin çalışılması gerekir ama bu beceriler daha hızlı çocukta bitecektir. Bir taraftan hafif otizm çocuklarla ilişki temelli yöntemler devam edilebilir. Ancak o çocuklarda bile merkezde yine özel eğitim çalışmaları vardır. Onlarda da bir an önce devamında neye geçeceğiz? Bilişsel beceriler, zıt kavramlar, renkler, tane kavramı, örüntü çalışması. Yani bunlar çoğunlukla ayrık denemelerle öğretimle çalışılan e, hedefler. E, çocuğu yedi yaşına kadar, okul, okul çağına gelene kadar hazırlamamız gereken hedefler. Yani ilişki temelli yöntemlere karşı değiliz ancak e, onlar destekleyici gibi düşünelim. Merkezde yine çocuğun masada oturup çalışacağı özel eğitimde e, bilişsel beceriler olmakta. Yani bazen e, akademisyenlerin bir kısmı bile e, ilişki temelli yöntemleri de savunacağız diye masa başını tamamen <laughs> üvey evlat muamelesi yapanlar olabiliyor. Yanlış ifade kullanabiliyorlar bazen. E, masa başı yani kötü bir şey demek değil. Bu yanlış bir algı. Yani, yani şu değil, yirmi yaşındaki otizm çocuğu masaya oturtup daire, üçgen, kare, renkler çalışalım bunu demiyoruz. Zaten bunu söylemiyoruz ki. Yani bir kişinin yanlış konuşmasına veya bir tane görülen yanlış örneğe bakarak bütün sistem eleştiriliyor. İşte sporda olacak çocuğun hayatında, ergoterapi ihtiyacı varsa duyu bütünleme çalışmaları işte olacak. İlişki temelli yöntemler hafif çocuklar için destekleyici olarak yine devam edebilir. Yani hani kavramlar inanılmaz şekilde birbirine karışmış durumda. İşte bu biraz da e, uzmanların tek bir yöntemi savunmasından kaynaklanıyor. Yani ben sıfır üç yaşta ilişki temelli yöntemleri, otizm riskli bebekler eğitim programını anlatıyorum. üç yedi yaş aralığında eyde programını, devamında O D E P programını anlatıyorum. Diğer programları anlatıyorum. Yani sonuçta bu çocuklar e, Performans alımı yapılarak öğretmenin onu değerlendirmesi, hangi programın daha uygun olacağı, yaş grubuna, seviyesine, özelliklerine göre karar verilen durumlar. Dolayısıyla tek bir sisteme göre karar verilmiyor veya tek bir bakış açısına göre bakılmaması gerekiyor. Ve şunu da bilmek gerekiyor. yedi yaşından sonra hangi eğitim ortamına giderse gitsin artık bu çocuklar devlet okullarında tamamen masa başı eğitim alacaklar. Yani buradaki bu masa başına gelen haksız, yanlış eleştiriler bence bilgisizlikten kaynaklanıyor. Son olarak bir de şunları söyleyeyim. E, ilişki temelli yöntemler noktasında. E, bir floor time gibi e, bağımsız ilişki temelli yöntemler var uygulamalı davranış analizi kapsamı dışında. E, güzel çalışmalar yapılıyor. E, yine ama uygulamalı davranış analizi içerisinde de e, etkileşime dayanan e, bir takım yöntemler geliştirdi, geliştirildi son yıllar içerisinde. Mesela Jasper gibi, O T S I gibi, temel taklit eğitimi gibi e, birçok e, oyun konusunda birçok e, program yapıldı. Son söz olarak yöntemcilik yapmak doğru değil, ancak belirli hedef gruplarıyla belirli çalışmaların yapılmasını da normal karşılamak gerekiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere.